Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir kabak tarifi hazırladım. Çok lezzetli, çok da pratik olan bu tarifi umarım videoyu sonuna kadar izler ve denersiniz. Buyurun başlayalım. 6 adet ince boy kabağım var. Öncelikle iki parçaya ayırıyorum. Daha sonra bunları şeritlere dönüştüreceğim. Bir parmak kalınlığında olması yeterli. Çok fazla inceltmeyelim çünkü pişirme aşamasında şekilleri bozulsun istemiyoruz. Bu yüzden biraz kalınca diyeceğim şekilde dilimliyorum. Daha önce bu yöntemle bir brokoli tarifim vardı. Epey bir izlendi, beğenildi. Kabakla da bu tarif gerçekten çok lezzetli oluyor. Kabakları çukurca bir kasenin içine alıyorum. Artık biraz baharatlandıracağız. Bu arada videolarımın altına yorum yazar ve videolarıma beğeni bırakırsanız motivasyonum artacaktır. Şimdiden yorum bırakan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Evet, kabakların üzerine bir miktar tuz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar. Yine bir tatlı kaşığı kadar toz kırmızı biber ve bir yemek kaşığı, tepeli bir yemek kaşığı da un ilave ediyorum. Elimle kabakların her tarafına gelecek şekilde olsun istediğim için iyice karıştırıyorum. Yarım çay bardağından biraz daha az olacak şekilde zeytinyağı kullanıyorum. Ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Yapışmaz bir tavaya önce yağımı ekliyorum ve ocağa yerleştiriyorum. Yağ ısındığı zaman kabaklarımı üzerine yerleştiriyorum. Tarifin en önemli noktası pişirme aşaması. Şimdi kabakları hiç yılmadan sürekli karıştıracağız. Bir 5 dakika kadar ön bir soteleme yapacağız. 5 dakika sonra kapağını kapatıyoruz ama kapağı kapalı bir şekilde uzunca süre pişmeyecek. 10 dakikada kapağı kapalı bir şekilde pişecek ancak aralarda muhakkak tavamızı bu şekilde sallayalım ve arada sırada kapağını kaldırıp muhakkak ters yüz edelim. Ben bu şekil 10 dakika içinde 2-3 defa kapağını kaldırıp spatulamla ters yüz ettim kabakları. Ve tüm bu işlemleri yaparken ocağımız kesinlikle yüksek ateşte olacak. Altını kesinlikle kısmıyoruz.
Kabaklar pişerken diğer detaylara geçelim. 4 diş sarımsağımız var. Onları güzelce ezelim ve yine bir tutam da maydanoz ya da dereotu kullanacağız. Onları da ince olacak şekilde kıyalım. Son olarak orta boy bir limonun da yarısını güzelce sıkalım ve tekrar ocak başına geçelim. Evet, kabaklar hazır. Tavanın içine koyduğumuzdan itibaren 16-17 dakika geçti. Gördüğünüz gibi şekilleri bozulmadı. Güzelce piştiler. Öncelikle sarımsağını ekliyoruz ve fazla değil, yanmış bir sarımsak kokusu istemiyoruz çünkü. 1 dakika kadar sarımsakla birlikte soteliyoruz ve ardından altını kapatıyoruz. Altını kapattıktan sonra limon suyunu ve akabinde hemen maydanozunu ekleyeceğiz. Altını kapatmazsanız limon suyu biraz acılaştıracaktır. Bu yüzden altını muhakkak kapatalım. Ve yeşillikleri de yine altını kapatmadan eklerseniz o yeşil görüntüsü kaybolacaktır. Bundan dolayı ocağımızı kapattık ve diğer ekstrelere geçtik. Ve ılıdıktan sonra servis ediyoruz. Dilerseniz bir öğün olarak değerlendirebilirsiniz. Dilerseniz de yemeklerinizin yanında bir salata gibi sunabilirsiniz. Her türlü çocukların da başta olmak üzere seveceği çok lezzetli bir tarif. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bu uzun yorucu yolda beni destekleyen herkese tekrar tekrar teşekkürler. Evet, gün ışığında gösterdiğim hali de işte bu. Birazdan nasıl pişmiş onu da göstereceğim. Hem hafif hem de çok lezzetli hem de gördüğünüz gibi çok pratik. İnşallah denersiniz ve yorumlarda belirtirsiniz. Bugün de bir tarifi nihayete erdirdik. Yeni tariflerde görüşmek üzere inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.